Arama yapmadık. Şimdi bakın içeri davet ettiğim için arkadaşlar çay içmeye
Beyan esastır. Biz
O zaman bize
girdi.
sizi şu an yine davet ediyoruz.
Biz girmedik bile. İçeride arama yapmadık.
Buradasınız ama arkadaşlar lütfen dışarıda beklesin.
Bakın olayları lütfen
Yemekhaneye girilmedi mi ya?
burası bir eğitim kurumu. Bu polisler
Yemekhaneye
Yemekhaneye girildi.
yanlışlıkla giriş yapma.
girmiş arkadaşlar.
aranmadı. Sadece dışarıdan camlardan bak.
Güvenlik kameraları çalışıyor mu buranın?
Çalışıyor.
O zaman sıkıntı yok.
Aranmadı. Sadece dışarıdan camlardan bak.
Arama yapmadık. Şimdi bakın içeri davet edildiğim için arkadaşlar çay içmeye
Beyan esaslı. Biz
O zaman bize
girdim.
sizi şu an yine davet ediyoruz.
İçeride arama yapmadık.
Buradasınız ama arkadaşlar lütfen şey olabilir.
Bakın olayları lütfen
Yemekhaneye girilmedi mi ya?
burası bir eğitim kurumu. Bu polisler ve silahlı
Yemekhane
Yemekhaneye girilmiş
polisler gelip şey yapan.
girmiş arkadaşlar.
aranmadı. Sadece dışarıdan camlardan bak.
Güvenlik kameraları çalışıyor mu buranın? Çalışıyor. O zaman sıkıntı yok.
Tamam.
Ya kimliklerinizi gösterin ya buradan çıkın.
Ya niye tartışıyorsunuz ya?
Biz kimliğimizi gösterdik beyefendi.
Müdürüm, biz size
Biz geldiğimizde siz burada yoktunuz. Sonradan geldiniz. Bize işimizi öğretmeyin.
Tam kurum avukatı kardeşim.
Dur bir dakika dur Ahmet, Ahmet bir dakika, bir dakika.
Biz geldiğimizde kimliklerimizi ibraz ettik.
Niye tartışıyorsunuz?
bana da ibraz edecekler.
Bir dakika dur.
Ben buranın avukatıyım.
Hayır, her isteyen ben verdim, tamam bitti ya.
Müdürüm
Müdür bey.
Allah Allah.
arkadaşlar da ismini.
Arkadaşlar benimle beraber
Hayır.
Hayır şimdi müdür bey.
alamazsın. Yok ben
Nereden bilelim polis
Hayır şimdi bazı
vermiyorum.
mi?
konularda biz mutabık kaldık.
Nereden bilelim polis olup olmadığını?
Şimdi müdür bey, şimdi biz bazı
Topladım geldim arkadaşlar.
Nereden bilelim? Topladım geldiğinde bir şey yok.
konularda mutabık kaldık değil mi? Biz bazı konularda mutabık kaldık.
Kanunu bize öğretemezsiniz.
Şu an kararı bekliyoruz.
Evet.
Şeyleri kaldık.
Karar yoksa niye giriyorsunuz? Bir de o var yani.
Arkadaş, şimdi arkadaşlar bakın bu müştemilattan itibaren biz sizinle anlaştık bu konuyu.
Elinizde karar olmadan bir şey gelir mi?
Size zaman arkadaşlar dışarıda bekleyin. Siz burada misafirimiz olun.
Kira belgesini de alayım o zaman.
Size olarak burada.
Kira belgesini de alayım kiraladığınıza dair.
Bakın burası bir hukuk dersi değil mi?
Bizim istediğimiz üstadım. Bakın sizin polemik falan sizinle şeyimiz yok.
Boşa tartışıyoruz.
Her şey hukuk içerisinde kalsın diyoruz.
Gerek yok. Tartışmayın işte,
Hayır, polis
Her şey hukuk içinde kalsın.
söylüyoruz ya.
bana kimliğini göstermiyor.
Ya niye?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Burası nasıl bir devlet ya?
Hayır şimdi bir dakika. Ben göstermişim. Ben demişim ki ekibin başında ben varım demişim.
Ben nereden bileyim burada sen polis göstermiyorsun?
Ben geldim demişim. Ya
Kimlik göstermeden giremezsiniz buraya.
Burası öğrenci kalıyor burada ya.
Bir dakika. Bakayım. İsminizi alacağım.
Yok İsmail, öyle bir yetkimiz yok, öyle bir şeyimiz yok.
Ben nereden bileyim sen polis olup olmadığını?
Tamam, ben sen
Hayır, tutanakta isminiz yazmıyor.
Kimliği gösterdik.
Yazıyor.
Kimliği gösterdik biz size.
Bakın, müdür bey de gösterdi şeyini, siz de göstereceksiniz.
Kimliği gösterdik. Tamam. Arkadaş gösterdi.
Bakın biz size karşı bir yol çıkartmak istemiyoruz. Teftiş edilmekten de korkmuyoruz, aranmaktan da korkmuyoruz. Siz de korkmayın. Biz size 30 tane polisle silahla gelmez.
Niye de gelmiyor?
Selam başka, sen silahla geliyorsun.
Silah bak, Van'ın her yerinde silah var. Van'ın her yerinde silah var.
Burada silah olmaz.
Hocam üstadım burası eğitim müessesesi ya.
Burası bir eğitim kurumu.
Gelmiş vicdanına koy ya.
Müdür Bey burada.
Burası eğitim kurumu.
Biz size muhatap değiliz.
Burası eğitim kurumu.
Müdür Bey burada. Müdür Bey'le muhatap olun, tamam.
Burada biz de muhatap olacaksınız. Ben bu kurumun avukatıyım.
Müdür Bey'le muhatap olacaksınız.
Müdür beyle muhatap oluyor.
Bizle değil.
Bakın ya bize kimliklerini göster ya dışarı çık.
Tamam, bizle değil. Bize muhatap olmayın lütfen. Bize muhatap olmayın.
Kimlik göstermiyorsan dışarı çık.
Bize muhatap olmayın.
Senle muhatap olacağım. Benim burası özel mülkiyet.
Ha, bizle muhatap olmayın.
Buraya kafana göre giremezsin.
Beyefendi, müdür bey orada. Bizle muhatap olmayın.
Müdür beyle görüştüm. Bak müdür beyin ismini aldım. Sen de ismini alacaksın.
Doğrudur. Müdür Bey burada.
Belki ben sana karşı dava açacağım. Niye?
Açabilirsin. Kanun hakkındır, açabilirsin.
Ver o zaman kimliğini.
Ben sana kimlik vermek zorunda değilim. Tutanağımı tutacağım, vereceğim ben size.
Zorundasın. Burası özel mülkiyet. Burası ticari bir kurum.
Heh.
Buraya kafana göre giremezsin.
Burada gelin. Polemik yapmayın.
Yazık günah. Burası eğitim kurumu. Bu adamın elinde karar yok. Bizim kurumumuza gelmişler. Karar istiyoruz, karar gösterdi. Savcı kararı yok, mahkeme kararı yok. Kurban Bayramı 4. günü buraya gelmişler. Bir eğitim kurumuna. İçeride öğrenciler var. Bunu çek.
Hakkımızı arayacağız sizden yani.
Arayın evet.
Bakın kanunsuz emri yerine getirmek de suçtur. Yarın bir gün ya işte üstlerim bana emir verdi ben geldim diyemezsiniz.
Arayın. Kanun gecikmesinde sakınca bulunan herhangi bir şey.
Hesabını verirseniz.
Biz sizin muhatabınız değiliz beyefendi.
Hesabını.
Bize hitaben konuşmayın lütfen.
Benim muhatabım değilsen çık dışarı o zaman burada.
Biz sizin muhatabınız değiliz.
Benim arama kararında Kızılay mı yazıyor? Arama kararını nasıl alıyorsunuz? Savcı ne için talimat veriyor? Hiçbir şey belli değil burada. Gözü kapalı mı geldiniz buraya? Bu nasıl bir aramadır ya? 10 yıldır avukatlık yapıyorum. İlk defa böyle bir şey gördüm. Buranın kime ait olduğu belli değil. O zaman nasıl geliyorsun buraya? Kafana mı rastgele mi geldin buraya?
Bizim kayda girsin.
Biz size şikayetçi olacağız. Bak pazartesi günü şikayet edeceğiz.
Şöyle şu an bizim bahçemize polisler girmiş. Bu özel hak ihlali, özel mülkiyet ihlali
Evet,
Ve bana diyor ki muhatabım
vardır.
şu anda bu
değilsin.
Polis.
polisler bizim bahçemize girmiş. Şu anda mülkiyet
Çok mu dert kardeşim? Tamam çıkıyoruz.
Dert.
Gelin.
tamam.
Gelin şurada bekleyelim.
Çok dert. Çık dışarı abi.
Gelin.
Şu anda mülkiyeti gasp var burada.
Gelin buyurun. Buyurun buyurun. Buyurun gelin tamam gelin. Şu kadar dert mi?
Herhangi bir arama kararı olmadan bu insanlar buraya girmiş vaziyette.
Gel tamam.
Okul bahçesi ya.
Hepsini de
Karar gelsin ondan sonra.